Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün temizlik yok, düzen yok, yemek yok. <laughs> Damla gezmeye gidiyor. Ablamla buluşacağım, 10. Viyana'ya gidiyoruz. Zaten 10. Viyana'ya gidip gelmek bir eziyet. Pertingen. Çünkü acayip bir şekilde trafik vardır kesin. Gidiş de öyle olacak, dönüş de olacak. Çünkü otoban hep inşaat dolu ve çok kalabalık oluyor. Hiçbir boş zamanı yok zaten. Neyse inşallah rahat bir şekilde, akıcı bir şekilde giderim diye ümit ediyorum. Şimdi arabaya doğru yürüyorum. Ablamla buluşacağım arkadaşlar. Eğer annem erken okuldan çıkabilirse o da bize takılacak sonra. Biraz dolaşalım, dolanalım, bir şeyler yer içeriz diye düşündük. Bugünü de ablamlarla vakit geçirerekten geçireceğim inşallah. Yemek yapmayı düşünmüyorum. Bakalım. Böyle. Ondan sonra zaten kızları alınca yine tekrar parkta oluruz. Eve gel. Gün bitiyor. Ben şimdi arabaya gidiyorum. Ondan sonra yola çıkacağım. 10. Viyana'ya doğru gideceğim. Arabayı direkt garaja bırakacağım. Hiç park arama şeyi uğraşamam valla. Böyle arkadaşlar. Sizi de inşallah yanıma alacağım. Her fırsatta çekmeye çalışacağım. Bugün böyle devam edeceğiz. Birkaç gündür de böyle canım sıkkın biliyor musunuz? Niye diye sorarsanız hemen söyleyeyim. Böyle izlenmelerim düştü gibi geliyor sanki. Niye anlamadım ama üzüyor bu beni. Böyle sanki bir çıkışlı inişli dönemdeyim gibi geldi. Neyse inşallah yükselmeye devam ederiz. Pes etmek yok. Hadi bakalım. Ve günümüz başlasın. Bir anda kendimi kahvaltıda buldum arkadaşlar.
Allah Allah.
Bak. <laughs> Bak, babam bize sürpriz yaptı. Babam da bizimle beraber. Biz normalde ablamla dolaşacaktık. Sonra öğlen yemeği yiyecektik. Beni buraya oturtturdular. Kahvaltı yaptırıyorlar. Bir de daha ben sonra gidip öğlen bunlarla yemek yiyecekmişim. Nereme yiyeceksem ben onu. Bir de doldurdum çorba morba.
Burada sen burada o kadar şey mi de karnı doyuruyor mu?
Doyuruyor tabii. Burger yiyecektik biz.
Allah.
Sonra artık ben size bakarım siz yerken.
Neyse.
Yarım yarım sizden ısırırım.
Burgeri galet
Neyse bugün baba kız takılacağız.
fazlasını annenize verir.
Sonra da annem bize gelecek yanımıza. O da devam edecek bizle. Hadi bize afiyet olsun. Şu an bir butiğe geldik arkadaşlar. Şimdi burada biraz şöyle dolanıp bakacağız. Şöyle ikili takımlar falan var. Şimdi ablam bir elbise deniyor. Daha doğrusu ben beğendim de ablama dene dedim. Benim şu an deneyesim yok. Ablama deneteceğim. Şunlar neymiş? Şunlar da ikili takımlar. Evet. Ve tabii ki olmazımız Action arkadaşlar. Action'a geldik. Dolanıyoruz. Bakalım dedik. Burada 10. Yana tabii ki bizim oradakilerinden daha az seçenek var ama bakın şu da güzelmiş. Çok hoş duruyor. Annem çıkmış mı? Aha, annem de geliyor. Hı.
Bana kahvaltıyı yaptırdı. Şimdi burger yemeye gidecekler. Bakın şurada şeyde saksı da güzelmiş.
Bunlara doğru
Aa, sepete alacağım. Sepete boş.
Sepet alalım.
Unuttum bak.
Biz seninle hangi kokuyu beğenmiştik ya Damla?
Dur geliyorum. Bir bakayım. Bir de Woolworth turu yapmaya geldik arkadaşlar. Woolworth'u dolanıyoruz. Bu arada annem de katıldı bize. Annem de bizimle şu an. Bakalım burada neler varmış. Yeni bir şeyler yemiş mi? Bayağıdır gelmiyorum Woolworth'a. Bakın Ramazan dekorlarını hep düşürmüşler fiyatlarını. 2,5'a düşürmüşler çoğu şeyleri hep. Bakın şu vazo da güzelmiş. Normal beyaz camı da vardı bunların. Bakın şöyle küçük vazolar gelmiş. Çok da beğendiğim bir şey bulamadım şimdilik. Şu an mutfak reyonlarına doğru gidiyorum. Kahve, aman tuz ve şey, karabiberlik şey. Şunlar şeyler. Baharatlıklar. Bardaklara gidelim bakalım bardak ne varmış. Bakın buraya değişik şeyler gelmiş. Şöyle bir bardak var. Bakın bu da güzelmiş ama çok büyük gibi duruyor. Sonra bu da hoşmuş. Bu da çok hoş duruyor. Şöyle bir su bardağı var. Bu da hoş. Ben hepsine hoş diyorum. Şöyle camdan ağır. Başka da bir şey yok. Yemek yemeye geldik. Annemle Ebru ablam <laughs> ikisi aynı ton renkte olmuşlar.
He.
Annem tadı damağında kalmış arkadaşlar. Burger yemeye geldik. Bu sefer babama da yedireceğiz. Duman şov yapacağız babama. Hiç memnun değil halinden ama. <laughs> Zorla yedirmeye geldik. Baba dumanın arasında burger yiyeceğim. Ne güzel bir şey.
Boğulursam?
Boğulma, bir şey olmuyor. İçine girmiyor zaten. Burası çok güzel arkadaşlar.
Burgeri görünmesin ısırırken ha?
Yok, görüyorum.
Bitiyor bitiyor.
Hemen sönüyor.
Ben şimdi sana çekeceğim. Tamam.
Ha. Hazır mısınız?
Hı hı.
Açtın mı videonu?
Teşekkürler. Beğendin mi baba? Beğendin mi? Beğendi.
İki ateşi gidiyor
Afiyet olsun. Sen de yap bize baba mangalda.
İçine şöyle
Afiyet olsun.
şeyin içine şey duman atıyor.
Viyana pazarına geldik arkadaşlar. Bakın şöyle kendime iki tane takım aldım. Şöyle altlı üstlü. Fiyatı 25. Burada da güzel şeyler oluyor yani. Pazardan alışveriş de yapıyorum. Bakın bizimkiler ne buldular? Ne buldunuz?
Şal.
Penye şal mı?
Penye şal.
5 miymiş?
Hı hı.
Kalitesi nasıl?
Aynı bizimkilerine benziyor.
Bu daha ince.
Hı hı.
Bakayım bir tut ben de bakayım. Penye şal bana sorulur. Evet bu ince. Ve bu yıkayınca şey oluyor.
İyi mi?
Tipi de değişiyor.
Ne oluyor? Ne o şey değişiyor mu?
Ya şey değil, az göz dağılıyor mu?
He, o zaman alma anne.
Şöyle olmaz.
Şu nasıl?
Ha bu güzel.
He. O zaman alma.
Evet. Şöyle elbiseler falan var.
O da pahalı.
Hadi. Yavaş yavaş abilere bakmam lazım arkadaşlar. Düğünümüz var. Yazın biliyorsunuz. Kendime elbise bulmam lazım gitmeden. Buradan alıp gitmeyi düşünüyorum inşallah. Güzel bir tane bulursam artık yavaş yavaş almaya başlayacağım. Böyle son dakika kızlar yetiştim. Otoban kilitliydi resmen. Evet dön, Spar'a gidiyoruz. Eve geldik. Biraz dinlendik. Şimdi tekrar çıktık. Parka geçiyoruz arkadaşlar. Böyle koştur koştur geçiyor. Bu 10. Viyana'ya gidince bana böyle var ya eziyet gibi geliyor resmen. Hiç sevmiyorum 10. Viyana'yı. Şu mahalleye gelince böyle bir oh çekiyorum <laughs> resmen. Evet şimdi bir Spar'a uğrayacağız. Kızların eline ekmek alacağım. Oradan sonra tekrar parka geçeceğiz. Parkta oturacağız biraz. Yemeğim de yok hala. Bir şey de almadım. Artık salçalı makarna falan yapar yeriz. Akşam eve varınca. Hava mis gibi. Bugünden sonra yine hava böyle bozuyor. Serinliyor gibi sanki. Hadi gidelim biraz da parkta değerlendirelim günümüzü. Ondan sonra tekrar eve arkadaşlar. Güzel geçti günüm. Ama yorucu. Yoruldum vallahi gerçekten. Temizlik yaparken bu kadar yorulmuyorum. <laughs> Evet aldık. Birkaç bir şeyler aldım. Eve gidince size de göstereceğim bunları inşallah. Bakın koştur koştur yanaklarım şey olmuş, kızarmış. Tamam. Eve gidince de size aldıklarımı göstereyim. Vallahi pazardan birkaç tane böyle bir şey aldım. İki parçalı böyle takım gibi. Kendim görmedim. Üstüme giydim. Kıyafetimin üstüne. Annemle ablamın yorumuna güvenerekten aldım. Bakalım evde kendim deneyip bir de aynadan bakacağım inşallah. Güzel olur, yakışmıştır. Yüksel'e de gösteririm. Hadi yürüyün. Size de gösteririm inşallah. Yorulup da erinmezsem.
Ay hava mis gibi değil mi? Hava çok güzel. Kızlarıma bir de dondurma alayım. Belki ben de yerim dondurma. Fena olmazsın.
Pasta falan almayacağız mı?
Aha alınmış pardon.
Sen ben
Mutfaktan eve geldik. Ben yine mutfakta arkadaşlar. Güya yemek yapmıyordum. Yine mutfaktayım. Makarna istediler. Makarna yapacağım. Soğan, sarımsaklı, salçalı, soslu makarna. Kızlar da sade istediler. Yoğurtlu onu yiyeceklermiş. Bir de şöyle soslu yapacağım. Salçalı spagetti yapacağım. Yine her zamanki gibi. Suyumu koydum. Soğanımı, sarımsağımı rendeledim. Yağlayacağım. Bunu soteleyeceğim. Sarımsağı ekleyeceğim. Sosu yapacağım. Bunlar burada olurken de ben de şuradan reklamlara bakayım. Bakalım neler varmış. Şöyle reklamları incelemesini severim. Bir bakayım. Turlayayım şunları. Ondan sonra yemek yapımına devam. Makarnalar hazır arkadaşlar. Kızlarınki sade peynirli yoğurtlu yiyeceklermiş. Bizimki de salçalı, soğanlı, sarımsaklı, baharatlı. Mis gibi yanına da yoğurt ve turşu. Ve kola tabii ki.